Merhabalar, Safiye Müjdeci ben. Mehmet İhsan Oral ve Ortakları Zirai İşletmesi'nin ziraat mühendisiyim. Toprağın hizmetini iki senedir kullanıyorum. Ee, bahçemde meteoroloji istasyonu, trepler ve sulama. Çiftliğimiz yaklaşık beş bin dekar alan üzerine kurulu turunçgil, sert çekirdek, muz, avokado ve yeni olacak kiraz üzerine kurulu. Raporlarımızı yıl toplamında e, toplam olarak ne yaptık, ne ettik görmemi çok fazla kolaylaştırıyor. Telegram hizmetine gelince anlık uygulamadan daha çok Telegram ben daha iyi kullanıyorum. Kesinlikle çok kolaylaştı. E, alan çok büyük. Her bahçede ayrı ayrı sulama yaptırıyorum ve hepsini aynı anda kontrol etmem kesinlikle mümkün değildi. Ama şu an Telegram üzerinden, uygulama üzerinden kaç saat gitti, kaç saatte kapanması gerekiyor, doldu mu süresi, tüm bahçeyi kontrol edebiliyorum. Evet, kesinlikle faydalanıyorum. Özellikle sert çekirdek parselimizde e, soğuklama saati gerekiyor bildiğiniz üzere. Soğuklama saatini kontrol etmemiz normalde biraz daha zorlaşıyordu. Şu an kaç saat oldu, soğuklama süresi ne kadar, ne kadar soğuk ihtiyacı var hepsini kontrol edebiliyoruz.